Olabilir, doğrudur.
Ne, hala, hala sırrı çözülmemiş. Yok.
Ereğli İvriz'deyiz. Evet, yer keşfediyoruz. Burası iyi ya, ideal. Caiz.
Adamlar bak şöyle koymuş.
Tabi tabi.
Abi şurası ideal.
İdeal ideal. Bura güzel.
Kapatmadım.
As. Sen dur.
Yandırayım da.
Sen dur dur. Araba açık değil mi zaten?
Ha?
Ara, açık. Araba açık doğru.
Abi açık zaten de ne olur ne olmaz ondan böyle şeyleri de biliyorum. Bunları getir, ondan sonra ben malzeme yapmam.
Biz İvriz piknik alanında. Bu piknik alanının hemen üstündeki gördüğünüz gibi şu fındık ağaçlarının hemen üzerindeki akan dere, su kanalı. Maşallah. Berraklığa bakın. Hem de çelik gibi. Elinizi yakıyor. Soğukluğundan su.
Bunlar fındık ağaçlarıymış. Ben de ilk defa duydum. İlk defa fındık ağacı gördüm. Ereğli İvriz'de ne yapılır? Közde patlıcan. Kim yapıyor? İlker Ökten korkmaz.
Nasıl söylüyor?
İlker Korkmaz Ökten. Olacakmış.
Sabahın içine koyduydum o.
Yani.
Burası böyle değil. Şu bunlar falan var ya. E, nasıl söyleyeyim sana? Buraya önceden devlet su işleri almış. Ona göre sonradan Kültür Turizm Bakanlığı şu anıt heykeli onların himayesi altına geçiyor.
Ha. Ondan sonra tabi restore oluyor.
Aynen öyle. Yani şunlar filan hep ondan sonra. Yoksa burası nasıl diyeyim sana? Devlet su işlerinin yaptığı şimdi hep taşlar böyle oyuk öyleydi.
<laughs>
Çıktığı yerde orası işte. Yani o suyun oradan çıkıp şu kütleyi oluşturması hala enteresan yani. Anlam veremiyorum.
Değil mi? Bu yani çıkış noktasından itibaren bu kadar güçlen güçlenmesi değil mi?
Şu su debi aynı. Ha?
Şuna baksana ya. Resmen sanki dal pompayla basarmış gibi değil mi?
Aynen abi. Kompresör pompalar bile yetmez yani. Bu kadar uzaklık.
Masaya oturuyor.
Evet.
Yanından su gidiyor, rakının şeyini oradan dolduruyor adam suyunu. Şu an fena. Yazının olduğu yer şurada.
Ha. Valla bir yerlerden çıkalım ya.
Şuradan gidelim. Bunlar ya bunlar. Burada şu herhalde. Para filan atıyorlar böyle.
Niye yatır mı ki?
İşte şu şey olayları var ya bizim meşhur.
Ha.
<laughs>
Şu şey hura, hurafe diyelim artık.
Ha ha ha.
Geç başkası. Telefonu cebine koy, çekimi, çekimini.
Geç geç. Geç geç. Evet arkadaşlar, burası çıktığı yer İvriz'in suyunun. Abi çok garip ya. Gerçekten çok garip. Ya bu suyun çıktığı yere bak, sakinliğe bak. Çıktıktan sonra şu ara yani en fazla on on beş metreye, on on beş metre sonraki güce bak, değil mi?
Gözüne bak. Bu da anı nasıl? Farkındaysan su üçe bölünüyor bak.
Ya. Aynen öyle.
Oradan, buradan, şuradan daha bu yanı dibinden geliyor. Efsane yani. Oraya bağlı. Gel. Az açık bir yere gidelim.
Semaverde çay demlemenin ayrıntıları. Ateşin iyi yanmış olacak. Böyle gürül gürül yanacak. Suyu sonuna kadar dolduracaksın ki hava almayacak, daha çabuk kaynayacak. Odunların iyi olacak. Gördüğünüz gibi. Tabii de ortam güzel olduktan sonra fındık ağaçlarının altında.